Selam. Dur bir saniye. Videodan çıkmadan önce neden bu seriyi benden izlemelisin sana onu anlatayım. Eğer bu videoyu tıkladıysan zaten oyunu biliyorsundur veya oynamışsındır. Durum buysa bu yeni serimde anlatacaklarımla kaçırdığım bir sürü detay olduğunu fark edeceksin. Araya ara görevler girmeden ana hikayeyi baştan sona hızlı bir şekilde dinleyebileceksin. Eğer bu oyunu hiç bilmiyorsan bu seri tam sana göre. Bu seride birçok ayrıntıyı anlattığım gibi kimsenin yakalayamadığı ayrıntıları da anlatacağım. Sanki ben de bu evrene ilk defa giriyormuş gibi oynayacağım. Yılların oyunu, bitmeyen oyun The Elder Scrolls 5 Skyrim. Bu oyun öyle bir oyun ki zamanında oyunlarla o kadar içli dışlı olmamama rağmen ismi benim bile kulağıma gelmiş. Pintipanda'nın bitmek bilmeyen Skyrim serisiyle oyunu tanımıştım. Ardından oyunu o kadar çok platforma çıkarttılar ki şu anda saysam muhtemelen videonun yarısını kaplar. En sonunda ben de Metacritic puanı 94 olan bu eseri oynadım. Ama zamanında benim yaptığım bir hata vardı. Tekrar tekrar yeni save açmak. Zaten bitirilmesi imkansız diye bakılan bu oyunu bir de böyle oynadığınızda sıkılmamak mümkün değil. O yüzden ben de bu oyunu bir kenara koymuştum. Fakat bugün sizlerle bu hataya düşmeyeceğiz. Bu oyunu hiçbir şekilde yeni save açmadan oynayarak size anlatmaya çalışacağım. Tabii ki de tüm yan görevleri anlatmak mümkün değil. O yüzden sadece ana hikaye ve önemli olan yan görevleri, mesela Karanlık Kardeşlik gibi ve DLC'leri sizlere sunacağım. Bu arada yanlış anlaşılma olmasın, bu bir gameplay değil, hikaye gibi anlattığım, araya kesitler koyduğum bir seri olacak. Hadi başlayalım o zaman. Neredeyiz? Ne oldu bize? Bu sorulara cevap olarak kafamızı kaldırıyoruz ve ilk gördüğümüz şey bir at arabasının arkasında tutsak olan 4 kişi. Biz de bu kişiler arasında bir yere doğru gidiyoruz.
Hey, you. Finally awake.
Yanımızdakiler konuşmaya başladığında olup biteni anlıyoruz. Sınırı geçmeye çalışırken imparatorluğun hain pusuna yakalanmışız. Bizim bu adamlarla alakamız olmasa da kurunun yanında yaş yener diyen imparatorluk bizi de yakalamış ve hep birlikte tuzak düşmüşüz. Bu arada bu adamlar diye bahsettiğim kişiler fırtına pelerinliler. Oyun bizi erken safhasında tam olarak yansıtmasa da ben size bunun kısaca bir iç savaş olduğunu söyleyebilirim. Yanımızda oturan ağzı bağlı eleman ise isyanın lideri Ulfric Fırtına Pelerin. İmparatorluk mutlu mesut yaşarken bir anda Ulfric Fırtına Pelerin diye bir eleman çıkıp isyan başlatmış. Amaçlarını ve gayelerini sonra öğreneceğiz. Ve evet, yanımızdaki kişi isyanın lideri ise bizi bu çağda nereye götürdüklerini tahmin edebiliyorsundur. Bu arada bu duvarlarla sarılı yere giderken imparatorluğun başı General Tullius ve Thalmor'un iş çevirdiklerini görüyoruz. Oyunun bu noktasında buraları anlamıyorsanız çok normal. İleride her şey yerli yerine oturacaktır. Özellikle daha önce Skyrim oynamamış veya izlememişseniz şu anda yepyeni bir evrendesiniz. Daha önceden bu oyunu oynadıysanız bile General Tullius ve Thalmor'un buradaki iş çevirmelerini kaçırmış olabilirsiniz. Bu gibi detaylar ve daha fazlası için gelin devam edelim. Bir süre sonra yolun sonuna ulaşıyoruz. Olur da ya koşarak kaçsak ne olabilir ki diye aklına gelmişse evet, yapımcılar sizin için bunu da cevaplamış.
You're not gonna kill me!
Archers!
Anyone else feel like running?
Ardından imparatorluğun bir askeri olan Hadvar bize kim olduğumuzu sorar. Bu noktada ırkımızı seçmemiz lazım. Herhangi bir ırk seçtikten sonra Hadvar seçtiğiniz ırka göre size bir şeyler söylüyor. Bu diyalogların hepsini izlemek istersen sağ üstteki karttan bununla ilgili videoma ulaşabilirsin. Neyse, ben kuzeylerin yanına en iyi kuzeyli gider diyerek kuzeyli bir karakteriyle başlıyorum. Karakterimizi seçmiş, idamımıza doğru giderken General Tullius'un Ulfric Fırtına Pelerini sorguladığını görebiliriz. Ardından idam edilmek üzere cellatın yanına gideriz. Cellat tam kafamızı kopartacakken bir anda ölümümüzü engelleyen bir ejderha bulutların içinden çıka gelir. Ölümümüz bir anda bir başlangıca döner. Bu arada bu ejderhaya iyi bakın. İlk görüşümüz olabilir fakat son görüşümüz olmayacak. Ne olduğunu anlamadan bizimle beraber tutsak düşmüş olan Ralof, tanrılar bize başka şans vermeyecekler diyerek yanına çağırır. Bu sahneleri detayı detayına anlatarak canınızı sıkmak istemiyorum. Kısaca önce Ralof ile kaçıyoruz. Ardından yollarımız ayrı düşüyor ve bizi esir alan Hadvar ile kaçmaya başlıyoruz. Bu sahnelerden sonra bir seçim yapmamız lazım. Yolumuza bizi tutsak olarak almış Hadvar ile mi devam edeceğiz yoksa bizimle beraber tutsak düşmüş isyan askerleriyle mi? Tabii ki de ben bizi öldürmeye çalışmamış olanın peşinden kaleye giriyorum. İçerideyken bayağı savaş deneyimi ediniyor ve kilit açma gibi şeyleri tecrübe ediyoruz. Ayrıca oyun elinize yay, kılıç veya büyü gibi şeyleri verip hangi yoldan gideceğinizi size bırakıyor. Ben oyun başı olduğu için hepsini kullandım fakat ileride savaşçı mı, büyücü mü veya sinsilik ile ilerleyen bir okçu mu olacağımızı size bırakıyorum. Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Kalenin derinliklerindeki mağarada devasa örümceklerle ve bir ayıyla karşılaşıp onları indiriyoruz. En sonunda oyunun bitmek bilmeyen giriş sahnesinden kurtuluyoruz. Dışarı çıktığımızda ejderhanın da işini bitirmiş ve oradan ayrıldığını görüyoruz. Ralof ona yardımımız karşılığında kardeşinin bize yardım edebileceğini söylüyor. Ardından onun köyüne doğru yola çıkıyoruz. Yola çıkmadan önce Ralof'a sorabildiğim tüm şeyleri sordum. Ve bunların hepsini size kısa bir şekilde anlatacağım. Öncelikle kendisinden beklenildiği gibi bizim de isyana katılmamızı ve onunla beraber imparatorluğa karşı savaşmamızı istiyor. Ardından isyanın lideri olan Ulfric Fırtına Pelerinin bu ejderhanın gelişinin anlamını bildiğini söylüyor. Bunu anlamayıp kendisinin nasıl olduğunu sorduğumda ise belki de bilmiyordur ama kesinlikle araştıracaktır diyor. Kendisine neden idam edildiğini sorduğumda isyan ile ilgili daha fazla bilgi alıyoruz. İmparatorluğun altında yaşayan Kuzeyliler kendi kanlarının imparatorluğun savaşlarında dökülmesinden ve ağır vergiler vermekten yorulmuş. Kuzeyliler gerçek Ulu Kral'ın Ulfric olduğunu ve onunla beraber imparatorluğu Skyrim'in dışına postalayacaklarını söyler. Son olarak nasıl esir düştüğünü soruyorum. Burayı iyi dinleyin çünkü belki de bu konuşmadan İmparatorluk ve Thalmor'un arasındaki bağlantıyı öğrenebiliriz. Ralof, Ulfric'in muhafızı olarak görevlendirilmiş ve kamplarına doğru giderken bir pusuya düştüklerini anlatıyor. Onların 5 katı fazlası imparatorluk askeri varmış. Sanki imparatorluk onların oradan geçeceğini biliyormuş da o kadar askerle beraber pusu kurmuş. Ama nasıl bilebilir ki? Evet, bu da başka bir videonun konusu. Bu video ile beraber yeni bir seriye başladık ve serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenip bana motivasyon kaynağı olabilirsiniz. Ayrıca İmparatorluk ve Fırtına Pelerinin savaşı hakkında derin analiz yaptığım video yayınlamak istiyorum. Onu da görmek istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.